Bir varmış, bir yokmuş. Pofuduk gri tüyleri, meraklı mı meraklı kocaman yeşil gözleriyle minik bir kedi varmış. Adı Luna'ymış. Luna her gece penceresinin önündeki yumuşacık minderine kıvrılır, gökyüzündeki pırıl pırıl yıldızları izlemeye bayılırmış. O yıldızlar sanki onun en yakın arkadaşlarıymış. Onlara bakar, kendi kendine fısıldarmış. Acaba orada neler oluyor? Küçük yıldızlar da oyun oynuyor mudur diye düşünür dururmuş. Yine böyle yıldızlı bir gecede Luna mindere kurulmuş, gözlerini gökyüzüne dikmişti. Birdenbire yıldızlardan biri sanki ona göz kırpar gibi parladı ve hup kayarak yeryüzüne doğru düşmeye başladı. Luna patilerini cama dayayıp şaşkınlıkla bağırdı. "Aa, küçük yıldız, nereye gidiyorsun? Dur, bekle." Kalbi küt küt atıyordu. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. O parlayan minik ışık topu sanki onu çağırıyordu. Merakına yenik düşen Luna, aklına başka hiçbir şey getirmeden sessizce kapıdan süzüldü ve parlayan ışığın peşinden koşmaya başladı. Parlak ışık Luna'yı evlerinin hemen arkasındaki büyük, gizemli ormana doğru çekiyordu. Burası yıldızlı ormandı. Gündüzleri ne kadar neşeli ve cıvıl cıvılsa, geceleri de bir o kadar sessiz ve gizemliydi. Luna daha önce hiç gece tek başına ormana girmemişti. Heyecanla parlayan yıldızı takip ederken etrafındaki yüksek ağaçların arasından sızan ay ışığı sanki sihirli yollar çiziyordu. Ama ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe ağaçlar sıklaştı ve ay ışığı kayboldu. Birden rüzgar uğuldamaya, kuru yapraklar hışırdamaya başladı. Uzaklardan tuhaf sesler geliyordu. Luna'nın minik tüyleri diken diken oldu. Olduğu yerde durup etrafına bakındı. Yıldızın ışığı da artık görünmüyordu. Biraz korkmuştu. Titrek bir sesle miyavladı. Miyav, miyav. Burası da neresi? Kimse var mı? Sesi karanlık ormanda yankılandı. Tam geri dönmeyi düşünürken burnunun ucunda minicik sarı bir ışık yanıp sönmeye başladı. Pır, pır diye bir ses duydu. Luna merakla gözlerini kıstı. Bu da neydi böyle? Işık ona doğru yaklaştı, yaklaştı ve neşeli, incecik bir sesle konuştu. Korkma küçük kedi, benim adım Flicker. Bu ormanın en parlak ateş böceğiyimdir. Luna karşısında duran bu komik, parlayan ateş böceğine baka kaldı. Flicker kanatlarını çırparak onun etrafında neşeyle dönüyordu. "Sen de şu düşen yıldızı mı arıyorsun?" diye sordu. Luna başını hevesle salladı. "Evet, onu bulmalıyım." Flicker kıkırdayarak, "O zaman doğru ateş böceğine geldin. Takip et beni, yıldızın düştüğü yeri biliyorum," dedi. Luna'nın içine bir anda cesaret dolmuştu. Artık yalnız değildi. Flicker önde yolu aydınlatarak uçuyor, Luna da onun peşinden koşuyordu. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken bir ağacın kovuğundan ince ince hıçkırık sesleri duydular. Durup sesin geldiği yere baktılar. Küçük, kahverengi bir sincap, patileriyle gözlerini kapatmış, hüngür hüngür ağlıyordu. Luna usulca yanına yaklaştı. "Merhaba," dedi yumuşacık bir sesle. "Neden ağlıyorsun?" Küçük sincap başını kaldırdı. Gözleri yaşlarla doluydu. Ben, ben Pico. Yuvamın yolunu kaybettim. Annem beni çok merak etmiştir." Luna'nın yüreği cız etti. Kendi korkusunu unutup Pico'ya sarılmak istedi. "Üzülme Pico," dedi şefkatle.
Biz de kayıp bir yıldızı arıyoruz. Madem hepimiz kaybolduk, o zaman birlikte arayalım. Flicker yolu aydınlatır, ben koklarım, sen de yüksekten bakarsın. Ne dersin?" Pico'nun yaşlı gözleri umutla parladı. Başını salladı. Flicker neşeyle bağırdı. "Harika fikir. Üç kişilik macera ekibi iş başında." Böylece üç arkadaş birbirlerine söz verip yola koyuldular. Flicker'ın ışığıyla aydınlanan patika, onları parlayan çakıl taşlarıyla dolu bir yola çıkardı. Taşlar ay ışığında elmas gibi parlıyordu. Ardından karşılarına gürül gürül akan bir nehir çıktı. Üzerinde eski, sislerle kaplı ahşap bir köprü vardı. Pico köprüden geçmekten biraz korktu ama Luna onun patisini tuttu. "Korkma, yanındayım," diye fısıldadı. Köprüyü geçerken nehrin kenarında geceleri açan ve kendi kendine ışık saçan sihirli çiçekler gördüler. Orman adeta bir masal diyarına dönüşmüştü. Tam nehrin karşısına geçeceklerken Luna'nın ayağı kaydı ve "miyav" diye bağırarak soğuk suya düştü. Akıntı onu sürüklemeye başladı. Flicker hemen suyun üzerini aydınlattı, Pico ise yakındaki bir sarmaşığı hızla kemirerek kopardı ve Luna'ya uzattı. "Tutun Luna!" Luna sarmaşığa zar zor tutundu. Pico ve Flicker bütün güçleriyle çekerek onu kıyıya çıkardılar. Sırılsıklam olmuş ama güvendeydi. Islak tüylerini silkeleyen Luna arkadaşlarına minnetle baktı. Pico ve Flicker ona sımsıkı sarıldılar. O an anladılar ki dostluk olunca her şey gerçekten de çok daha kolaydı. Birlikte neşeyle bağırdılar. Dostluk olunca her şey kolay. Yollarına devam ettiler ve sonunda ormanın en sessiz, en gizemli yerine geldiler. Orada yumuşacık yosunlardan bir yatağın üzerinde kayıp yıldız duruyordu. Işığı artık çok zayıflamıştı, sanki üzgün gibiydi. Luna usulca yanına yaklaştı. "Seni evine götürmek için geldik küçük yıldız," dedi. Ama yıldızı nasıl gökyüzüne geri göndereceklerdi? Flicker'ın aklına parlak bir fikir geldi. "Buldum," diye bağırdı. "Bütün gücümle parlayacağım ve ona yol göstereceğim. Belki o zaman yeniden yükselmek için güç bulur." Flicker derin bir nefes aldı ve o zamana kadar hiç parlamadığı kadar güçlü bir şekilde parlamaya başladı. Minik bedeni kocaman bir fener gibi bütün açıklığı aydınlattı. Yıldız, Flicker'ın ışığını görünce titredi ve yavaşça yerden yükselmeye başladı. Luna ve Pico nefeslerini tutmuş izliyorlardı. Yıldız yükseldi, yükseldi ve tam gökyüzüne karışmadan önce pırıl pırıl parlayarak sanki onlara fısıldadı. "Teşekkür ederim Luna, teşekkür ederim dostlarım." O anda gökyüzü bir anlığına aydınlandı ve yıldızlı ormanın her köşesi ışığa boğuldu. Bu sihirli ışık sayesinde Pico hemen ilerideki büyük meşe ağacının kovuğunda duran yuvasını gördü. Sevinçle arkadaşlarına sarılıp yuvasına koştu. Annesi onu görünce mutluluktan havalara uçtu. Luna da Flicker'a veda etti. "Senin sayende başardık Flicker. Sen gerçek bir dostsun." Flicker alçak gönüllülükle gülümsedi. "Asıl senin sayende Luna, cesaretin hepimize ışık oldu." Luna artık aydınlanmış olan patikadan evine doğru yürümeye başladı. Odasına girdiğinde hemen pencereye koştu. Gökyüzüne baktığında diğer yıldızlardan biraz daha parlak olan bir yıldızın ona göz kırptığını gördü. Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle mindere kıvrıldı ve fısıldadı. "Bir gün yine görüşürüz küçük yıldız." O gece Luna önemli bir şey öğrenmişti.
Bazen kaybolmak aslında en güzel dostlukları ve içindeki ışığı bulmak için bir başlangıç olabilirdi. Bu tatlı hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bir sonraki masalımızda hangi sevimli dostumuzu konuk edelim? Yorumlara yazın, sizler için evimli ve macera dolu bir masal anlatayım. Peki sizce Luna Yıldız'ı geri gönderebilmeseydi ne olurdu? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bakalım kim en güzel fikri bulacak. Ayrıca yorumlarda da Luna'ya merhaba demeyi unutmayın, o okumayı çok seviyor. Yeni masallarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.